Şekil birdeki A cismi B cisminin sağ üst köşesine iki kez eklendiğinde oluşan görünüm şekil ikide verilmiştir. Şekil birdeki A cismi B cisminin sağ üst köşesine A kez eklendiğinde oluşan cisimde boyalı birim kare sayısının tüm birim kare sayısına oranı üç bölü on bir olduğuna göre A sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Başlangıçta kaç tane boyalı birim kare var? beş tane. Her defasında kaç artacak? iki, yedi olacak, dokuz olacak. A kez eklendiğinde iki A artı beş olur. Peki tüm birim kare sayısı ne olur? Tüm birim kare sayısı. Başlangıçta kaçtı? dokuzdu. Sonra dikkat ederseniz hep sekiz sekiz artacak. on yedi, yirmi beş diye artacak. A kez eklendiğinde sekiz A artı dokuz olacak. E şimdi boyalı birim karelerin tüm birim karelere oranı üç bölü on birmiş. İçler dışlar yaparsak yirmi iki A artı elli beş eşittir yirmi dört A artı yirmi yedi olur. Buradan iki A yirmi sekiz, A on dört olur. A'nın rakamları toplamı bir artı dörtten beş olarak A şıkkı olarak bulunur.